Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört. Bundan yüz on sene önce bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı İmparatorluğu ile Rusya arasında bir savaş meydana gelmişti. Osmanlı ordusu doğuda kaybettiği illeri geri almak adına Sarıkamış Harekatı'nı başlattı. yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dörtte başlayan ve on beş Ocak bin dokuz yüz on beşe kadar devam eden bu savaşta Osmanlı ordusunun yeterli teçhizat, giyim, kuşam ve yiyeceği olmadığından dolayı doksan bin askerimiz kış şartlarına ve ağır soğuğa dayanamayıp canlarını soğukta bizim için feda ettiler. Rabbim bu vatanı bizlere emanet etmek için canlarından geçen serdengeçtileri, şehadetlerini rahmetle ve minnetle yad ediyoruz. Bize bu vatanı bıraktıkları için hepsine minnettarız. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.